Okyanusun uçsuz bucaksızlığında sis ve efsanelerle örtülü gizemli bir ada uzanıyordu. Adanın rüzgarda fısıldanan sırları sakladığı söylenirdi. Bu adada unutulmuş bilgilerin koruyucusu olan yaşlı bir adam yaşıyordu. Günlerini sessiz tefekkür içinde geçirirdi. Yüreği bir ömür boyu topladığı bilgeliğin ağırlığını taşırdı. Yaşlı adam, adanın herhangi bir altından daha değerli bir hazine sakladığını biliyordu. Bu, dünyayı değiştirebilecek bir bilgi hazinesiydi. Bilgeliğini sayısız kitaba dökmüştü, her sayfa içgörülerle doluydu. Yaşlı adam bu hazineyi paylaşmayı hayal ediyordu. Bilgisinin başkalarının zihinlerini aydınlatmasını görmeyi özlemişti. Bu paha biçilmez bilgiyi korumak için altın bir anahtar yaptı. Bu anahtar sıradan bir nesne değildi. Daha parlak bir gelecek için umutları ve hayalleriyle doluydu. Anahtar, özenle koruduğu hazinenin kapısıydı. İnsanlığın potansiyelinin kilidini açmanın anahtarıydı. Olan altın anahtar gizli kaldı. Yıllar on yıllar oldu, yaşlı adamın efsanesi yerel halk hikayelerine karıştı. Bir gün genç bir adam adaya rastladı. Görünmez bir güç tarafından kıyılarına çekilmişti. Genç adam, öğrenme arzusuyla dolu, sönmeyen bir bilgi susuzluğu taşıyordu. Adanın çekimini, bilgeliğin yankılarının onu daha yakına çağırdığını hissetti. Duvarları unutulmuş hikayeler fısıldayan, yaşlı adamın yıpranmış kulübesini keşfetti. İçeride toz katmanlarının altında bir günlük buldu. Yaşlılıktan kırılganlaşmış sayfalar, yaşlı adamın sırlarını saklıyordu. Genç adam okumaya başlarken heyecan dalgası hissetti. Günlük, ortaya çıkarılmayı bekleyen bir bilgelik mirası olan hazineden bahsediyordu. Yaşlı adamın sözleri genç adamın ruhuyla yankılandı, içinde bir ateş yaktı. Yaşlı adamın hayatının eserini onurlandırmak için hazineyi bulmaya yemin etti. Genç adam geçmişin kilidini açmanın ve geleceği şekillendirmenin anahtarını elinde tutuyordu.
Gizemle örtülü olan ada,